Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat ve Strateji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Boom Beach'in 8. bölümüyle devam ediyoruz. Uzun bir süre video gelmiyordu, sebebi gelişme sürecine girmemdi. Biraz yükselmeye çalıştım. Yükseldim de. Ana binamı geliştirdim. Ve yani gördüğünüz üzere bir tane şey aldım. Taş şey geldi. Taş bölümü. Onun şimdi taş deposunu yaptım. Yapıyorum yani daha doğrusu. Bir saatlik bir zaman aşımı vermiş. İşte anladınız yani siz, bir saat vermişti. Biraz oldu, 15 dakika falan. Size daha önce yaptığım saldırıları göstereyim isterseniz. Nereden başlayalım? Şuradan bir başlayalım. İlk önce şuna bir bakalım. Buna böyle küçük bir saldırı yaptım. Evet, şöyle taktiksel oynayarak. Aslında fazla bir taktiğe de gerekiyordu. O yüzden direkt aldım. Sonra bu oyuncuya saldırdım. Çıra adlı. Çıra değil aslında. Adlı değil. Gerçek bir insan değil bu. Saldırdım direkt. Sol taraftan askerlerimi bırakıyorum. Gördünüz. Orada biraz mayın var diye cam bastım. Ama yine de bazı askerlerimiz öldü. Toplamda 3 askerimiz ölmüştü. Dilerseniz şimdi bu şeye bakalım. Bunu çok güzel saldırdım. Bunun içinde bayağı bir şey vardı. Ama buna şimdilik kötü saldırdım. Çünkü yoksa bütün askerlerimiz ölecekti. Direkt geri kaçtım. Ama bu köyü direkt şey alıyorum yani. İçinde bayağı bir parası var. Dilerseniz buna bakalım. Pardon, elimdeydi. Bir daha bakalım. Şöyle hızlandıralım. Tekrar bırakıyoruz. Bir sefer arkaya çekiyorum. Burada bir cam basıyorum fazla can gitmesin diye. Sonra da ana binayı alarak bayağı bir para kazanıp ana binayı 6'ya çekiyorum. Sonra buna saldırdık. Bunu mu gösterdim ben? Evet, şimdi şunu gösterelim. Bu da herhalde kötü bir saldırıydı. Şöyle hızlandıralım, yakınlaştıralım. Askerlerimizi bırakıyoruz. Geri çeviriyorum. Bir deneme amaçlı.
Onu göstermeyeceğim şimdi. Şu saldırdığımıza bakalım. Bundan biraz fazla şey yaptım yani. Fazla derken güzel saldırdım bunda. Aynısı gibi yaptım aslında. Fazla bir şey yapmadım. Direkt onu yok ediyoruz. Hiçbir asker kaybı yapmadan savaşı alıyoruz. Hep ana binayı yok ederek biraz şey kazanmaya çalıştım. Bu arada bir Yan Yan adlı oyuncu benim kaynak üstüme ele geçirmiş. Onu saldırdım, onu aldım. Şöyle tam aralarını atarak şöyle şeylerini alıyoruz. Sonra bir kere de şu arıya atıyorum. 300 zararı görsün diye ama bir zarar görmedi. Sonra askerlerimizi bırakıp saldırıyoruz. Güzel saldırı oldu. Böyle kazanıyoruz ve kaybettiğimiz üssü geri alıyoruz. Şurada bir tane daha üs aldım aslında ben. Kaynak üssü. Bu da hatta bir farkı yok. İsterseniz bir bakalım. Bu biraz daha değişik. Roket atarımız var. Geriye koydum. Evet. Bunu da şöyle yapalım. Dilerseniz. Şunu da şöyle ortaya alalım. Ama böyle olması bence daha iyi. Ben böyle koyuyorum. Evet. Böyle bir köyümüz daha oldu. Başka bir yaptığım saldırı var mı? Şuradan bir bakalım. Bu hangisiymiş? Bu da patlama noktası diye bir şey. Ona saldırdım. Ama şu gördüğünüz şey çok güçlü atıyor. Direkt şurada büyük bir ağır silahlı yok etti. Burada bilerek geri çektim. Orada askerlerimiz yanardı. Baktım şöyle. Ona ateş edemiyor. O yüzden direkt geri çektim. Ondan sonra direkt aldık zaten. Evet, böyle oldu. Aynı. Sonra şurada yerlerde taşlar vardı hatırlarsanız. Onları kaldırdım. 1200 müydü 1500 hemen. İçinden çıktı. İşte taş çıktı içinden. Ondan sonra gelip şey ürettim yani. Taş deposunu ürettim. Yaptım yani. Biraz daha şey yani yaptık. Mine yaptık. Ve bir seviyede şunu geliştirdim. Yani böyle. Bu kadar yani. Fazla bir şey yapmadım diyebiliriz. Evet, İnşaatçımız bittikten sonra biraz şey geliştirdikten sonra topu üreteceğim. Üretebiliriz ama elmas harcamamız gerekiyor. Benim de yeterli elmasım yok. Radarda yükselttim. Şurada bir Hanna Men miydi öyle birinin yani nasıl diyeyim, İşte öyle birinin bir şeyi çıktıydı. Adam değil aslında. Oyunda olan birinin. Ona saldıracaktım. Onun 20-30 bin çiğ vardı. Fazla ganimeti vardı. Ama saldırmadan gitti, sebebini bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazabilir. Yani biz de öğrenmiş oluruz. Evet. Ana binamızı buraya koyduk. Hatta fazla uzaklaştırmadan şöyle yapalım. Biz de o hataya düşmeyelim. Evet. Odunumuzu alalım. Aslında askerlerimiz full saldırı yapabiliriz. Ama kime yapacağız? Hepsi bunların çok iyi adamlar. Yani iyi adamlar derken yani. Anladınız siz. Nasıl saldıracağım onu bilmiyorum. Güçlü adamlar. Aslında şuraya topumuzu bir atsak. Bir saniye saldırıp bir şeyine bakacağım. Bir de arkadaşlar benim yaptığım böyle denerseniz sizin için daha avantajlı olabilir. Direkt ikisini yok ediyoruz. Sonra şunu da şuraya çektik mi aynen yaparız beyler. Evet. Şimdi dilerseniz düzgün bir şekilde saldırıp alalım. Hangisine saldırmıştık? Buna saldırdık. Evet. Saldıralım. Alalım. Hemen şunu şuradan yok edelim. Buradan şey gelecek. 13 olacakmış. Sonra nasıl yapalım? Askerlerimizi şuradan bırakalım. Şuraya çekelim. Evet, bunları öyle yavaş yavaş oradan giderken yapalım yani böyle. Sonra bir kere daha çekelim. Sonra da buraya çekip bunu yok ettikten sonra buraya alıp bunu yok edelim. Dilerseniz direkt buraya çekip savaşımızı bitirelim. Böyle sanki savaştan kaçıyormuş gibi oluyor ama bizim için iyi oluyor gerçekten. Yani hem fazla asker kaybetmiyoruz. Şöyle geriye çekelim hemen. Evet. Hemen savaşı alıp bitirelim. Ana binayı da aldıktan sonra bitiriyoruz savaşı. Bu kadar. Yani siz de böyle benim yaptığım bir taktikleri yaparsanız işinize yarayabilir. Yani. Evet. Ana binamız yok edildi. Sonra askerlerimizi tamamlayıp başka bir yere saldıralım. Yani alabilirsek.
Benden büyük adamlar işte böyle alınabiliyor. Siz de yaparsanız sizin için iyi olur. Yani deneyin. Denemekten zarar gelmez. Güzel de taş aldık hem de, yani benim için güzel. Bayağı bir ham maddemiz oldu. Şimdi saldırmam büyük bir ihtimal. Sebebi aldığımız ham maddeler gider. Gelecek videoda büyük bir ihtimal, durun bir şuna bakalım. Dilerseniz bayağı da bir parası varmış. Buna ana binası tam ortada. Alabilir miyiz bilmiyorum. Ama denemekten şimdilik bir zarar gelmez. Şuraya bir atsak alır mı? Bakalım. Şöyle. Evet alır. Sonra şunu atsak alamaz. Evet, büyük bir ihtimal bu savaşı da alırız. Bunu aldıktan sonra şöyle burayı yok ettikten sonra şuraya şöyle geriye çekeriz. Hatta iki kere atarız. O bittikten sonra direkt buraya gelir şunu yok ederiz. Sonra da şunu şuraya çekip şunu yok ederiz. Sonra da geriye kalan şeyle de ana binamızı alırız. Evet. Böyle yaparız ama şimdi olmaz. Benim bu ham maddeleri harcayıp gelmem lazım. Harcadıktan sonra saldırımızı yapabiliriz. Bir dahaki video çektiğimde büyük bir ihtimal bunlar top ve makineli tüfek tamamlanmış olur. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu videodan, yani bu videodan bu kadar. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.